Şimdi ben şeyle başlayayım. E, malumunuz bir e, Türkiye'de Singapur Çalışmaları diye bir kitap yaptık biz. APAM işbirliğiyle, APAM Yayınları, Ankara Üniversitesi Asya Pasifik Araştırmaları Merkezi'nin bastığı bir kitap. Ben bu Türkiye'de Singapur çalışmalarının içerisinde e, son Singapur Osmanlı Başkonsolosu Ataullah Efendi'nin Singapur'daki diplomatik faaliyetleri diye bir makale, bir bölüm yazdım. Bu bölümü yazmamı sağlayan süreçten de bahsedeyim, biraz daha anlamlı olur sanırım. Ben aslında iki yıl kadar önce e, Singapur Ulusal Üniversitesi'nden bir postdoktora daveti almıştım. Bu postdoktora davetinde de Ataullah Efendi'nin e, Singapur'daki üç yılını çalışmayı planlıyordum. Singapur'daki üç yılı niye çalışmayı planlıyordum? Çünkü Ataullah Efendi e, herhangi bir konsolos gibi, herhangi bir Osmanlı temsilcisi gibi işte şehbender olarak görevlendirdiği yere gidip görevini tamamlayıp geri dönebilmiş bir karakter değil. Aksine büyük heyecan uyandıran, büyük beklenti uyandıran, e, görevini çok iyi bir şekilde sürdürürken e, bin dokuz yüz üç senesinde gerçekleşen bir trafik kazasında, trafik kazası tırnak içinde hayatını kaybeden bir diplomat. Bana ilginç gelmişti. bin dokuz yüz üç senesinde hangi trafik, hangi kaza, neyin trafiği diye bir okuma yapmak istiyorum.
At, at, at arabası mı çarptı?
Bir at arabasından e, düşüyor. At arabasından düştükten sonra hayatını kaybediyor. Bunu araştırmak için özetle ben oraya davet edilmiştim ama sonradan TÜBİTAK e, buna olumlu yanıt vermeyince yarım kaldı. Ben de bununla ilgili yaptığım araştırmalar, aslında bununla ilgili çalışmayı dönem gazetelerinin tamamını tarayarak bin sekiz yüz doksanlardan başlayıp bin dokuz yüz ona kadar falan, bin dokuz yüz on iki hatta e, Singapur'da yayınlanan, alt kıtada yayınlanan birçok gazeteye, İngilizce gazeteye bakındım. Yerel dillere gitmek istiyordum aslında. Yani o sırada yerel dilde basılan gazetelerde, Malayca basılan gazetelerde başka ayrıntıları bulabilirim belki umuyordum. Yani yetersiz kalacaktı çünkü ama olmadı. E, bu gazetelerde e, yaptığım taramalarda Ataullah Efendi'nin ölümünün bence araştırılması gerektiği gibi bir sonuca ulaşmıştım vesaire. Bu yüzden de bu bölümü yazdım. E, bölümün adı normalde e, şaibeli bir kazanın e, olay yeri ön incelemesiydi. Çünkü gerçekten polisiye bir araştırmayı gerektiren bir kaza. E, çünkü normal şartlarda Ataullah Efendi bu kazada hayatını kaybetmeseydi birkaç hafta sonra görevi sona eriyordu ve dönüyordu. İstanbul'a dönüyordu. Başka bir şey, Ataullah Efendi bu kazayı e, yaptığı gece e, Singapur'daki İngiliz valisinin e, düzenlediği bir resepsiyona katılmıştı. Bu İngiliz valisinin resepsiyonunda e, Abdülhamid'in e, tac giymesi, Abdülhamid'in doğum günü, pardon, doğum günü için e, bir dua okutmuştu. Bunu lütfen bir resmedin bir e, senaryocu, filmci olarak. E, Singapur e, alt kıtadaki sömürgeci devletlerin merkez karakollarının olduğu ülke. Dolayısıyla burada bütün alt kıta yönetiliyor. Sömürgeciler Singapur'da kurdukları üstte bütün alt kıtayı yönetiyorlar. Ve buraya en güçlü adamlarını, en baskın karakterlerini vesaire gönderiyorlar. Şimdi bir balo düşünün. O baloda herkes ellerini bir şekilde havaya açmış ve Abdülhamid'e dua ediyorlar. Bunu yaptıran kişi kim? Ataullah Efendi. Karizmasıyla yaptırıyor bunu. Abdülhamid, şey, Ataullah Efendi gerçekten de karizmatik bir adam. O yüzden velhasılı kelam bu çalışmayı yapmak istemiştim. Peki, e, Ataullah Efendi'nin alt kıtaya gitmesini sağlayan süreç ne? Ataullah Efendi bir şehbender olarak gidiyor. Şehbenderlik kurumu bin sekiz yüzlerin başında ortaya çıkan bir kurum. on dokuzuncu yüzyılın başında ortaya çıkan bir kurum. Osmanlı Devleti'nin bölgeyle ticari ilişkileri var ama artık orada yeni bir çağ başlıyor. Sömürge çağı başlamış durumda. Bir şekilde Osmanlı Devleti'ni temsilen oralarda birilerinin bulunması gerekiyor vesaire. İşte ilk defa bin sekiz yüz altmışlarda oraya e, fahri olarak konsolos atanıyor. El Sakaf ailesinden birileri atanıyor. Resmi olarak atanan ilk kişi de Ataullah Efendi. Ee, aslında Ataullah Efendi bir geleneği de belki başlatacaktı. Yani resmi olarak orada hep fahri olarak yürütülen bu şehbenderlik geleneğini belki de bir rayına oturtacaktı. Resmi olarak e, devam edebilecekti bu şehbenderlik kurumu. Ataullah Efendi'nin ölümüyle mesela bu ortadan kalkıyor bir. Bir başka şey, bence bu çok önemli. Ataullah Efendi'den sonra Singapur'a kim konsolos olarak atandı? Hiç kimse atanmadı. Almanya'nın eline geçti. Osmanlı Devleti'ni alt kıtada Singapur'da temsil eden konsolos aynı zamanda Alman konsolosuydu. Dolayısıyla işte Osmanlı coğrafyasında Alman nüfuzu, Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında Birinci Dünya Savaşı'na girmesi hikayesi vesaire. Yani alt kıtadaki bağlantılarını daha o sıralarda e, kaptırmaya başlamıştı. Bu da yine Ataullah Efendi'nin ölümünü şüpheli yapıyor. Ses mi var? Ben
Parazit, parazit nereden geldi?
Evet, oradalarmış.
çok ilginç. Hiçbir şey.
Yeni bir bağlantı oluyor Ömer Bey.
Evet. Ha, evet. Ömer, Ömer Bey.
Ondan.
Hoş geldin.
Heh.
Tamam. Ha. Evet, devam ediyoruz.
Herhalde ses, ses devam, ses devam ediyor. Tamam.
Evet.
Şimdi Ataullah Efendi'nin e, sadece kendi şahsi kişiliği, şahsi karizması dışında bazı önemli yanları da var, aidiyetleri de var.
Ses niye gelmiyor?
Ömer Bey, mikrofonunuz kapalı olursa iyi olur.
Herhalde.
Evet. Devam edelim Ekrem.
Tamam. Şimdi Ataullah Efendi e, alelade bir kişi değil, alelade bir isim değil. Ataullah Efendi'nin ailevi bağlarını da e, düşünürsek o zaman bu karakterin hayatını kaybetmesine neden olan o kaza biraz daha manidar hale gelebiliyor. Ataullah Efendi'nin babası Ebubekir Efendi e, bin sekiz yüz altmış iki senesinde, yani aslında Osmanlı Devleti'nin Singapur'a ilk e, Fahri Elçisini atadığı döneme de denk geliyor bu. E, bin sekiz yüz altmış iki senesinde Güney Afrika'ya görevlendirilen bir e, devlet adamı aslında. E, Ataullah Efendi'nin babası Ebubekir Efendi, Ümit Burnu'na gönderilen bir din alimi. E, Ümit Burnu'na gittikten sonra, yani Güney Afrika'ya gittikten sonra bölgede günümüze kadar devam edecek olan bir e, nasıl söyleyeyim, Türk sempatisinin, Osmanlı sempatisinin doğmasını sağlayacak olan kişi de aynı zamanda e, Ebubekir Efendi. Ebubekir Efendi'nin bir başka yanı daha var. Ebubekir Efendi Güney Afrika'da bazı akrabalıklar da kuruyor. James Cook'un e, akrabalarından olan bir kişinin e, kızlarından birisiyle evleniyor Cape Town'da. E, Jeremiah Cook diye birisinin kızıyla evleniyor. Jeremiah Cook'la e, akrabalık kurduktan sonra Jeremiah Cook'un kızından e, olan oğlu da Ataullah Efendi. Dolayısıyla aslında Ataullah Efendi baba tarafından, şey anne tarafından bir İngiliz.
Şimdi tamam.
Buyurun.
Özür dilerim. Bu arada e, belki bilmeyen arkadaşlar için Ebubekir Efendi'nin e, hani nereli olduğunu, nereden çıktığını da bir kısaca anlatırsan iyi olur.
Şimdi başlat.
Yani şey, Ebubekir Efendi sanırım Erzurumlu, yanlış mı hatırlıyorum?
Erzurum, evet. Erzurum e, şeyden, Horasan, Horasan'da.
Evet. Horasan. Evet, hatta demin Horasan.
Aslen, aslen, aslen de Erbilli ve Kürt. Erbil kökenli.
Ha, bu Erbilli olması detayını bilmiyordum.
Evet. Evet. Evet.
Erzurum bu anlamda çok ilginç bir yer oluyor. Malumunuz Erzurum'dan çıkıp dünyanın farklı coğrafyalarında okullar kurmak üzere giden tek isim o değil. Mesela Abdülreşit İbrahim de var. O da oradan kalkıp gidiyor. Bu kişiler aynı çağda, aynı yıllarda farklı yönlere, dünyanın farklı yönlerine doğru gidip oralarda Türk okulları kuruyorlar, Osmanlı okulları kuruyorlar. Oralarda kurdukları Osmanlı okullarıyla oradaki Müslümanların sömürgecilik karşısında dağılmak üzere olan, sömürgecilik karşısında kendilerini yalnız hisseden o Müslümanların ilk defa bir araya gelebilecekleri bazı oluşumların temelini atıyorlar. Ee, Müslümanlar için yayın yapıyorlar mesela, Kur'an'ı mesela oralara götürüyorlar vesaire. Ebubekir Efendi bu anlamda Erzurum'dan çıkıp e, Abdülreşit Efendi doğuya giderken o da güneye doğru, Güney Afrika'ya giden bir isim. Gittikleri yerlerde bunların hepsi akrabalık kurmuşlar oranın yerelleriyle birlikte. İşte dediğim gibi Ebubekir Efendi e, E, şey, Jeremiah Cook'la evlenmiş. E, James Cook'un akrabalarından birisiyle. E, onunla yaptığı evlilikten de Ataullah Efendi oluyor. Hem oğulları hem de Ebubekir Efendi'nin orada kurduğu, aşağıda kurduğu okul, Kimberley'de bir okul kurmuş çünkü. Bir Osmanlı okulu, hatta e, Hamidiye, işte ikinci. Abdülhamit'ten dolayı Hamidiye adını alıyor. Osmanlı Hamidiye Okulu diye Cape Town'da bir, Kimberley'de bir okul kuruyor. Bu okullarda yetiştirdikleri öğrenciler kendi kişisel ka- karizmaları vesaire kısa zamanda Güney Afrika'da çok etkin, çok nüfuzlu insanlar olabilmelerini sağlamış. Hatta Ataullah Efendi bir süre sonra, Ataullah Efendi Kimberley'de on küsur yıl kadar, on altı yıldı sanırım, on küsur yıl kadar e, idarecilik de yapıyor, hocalık da yapıyor yani. E, dolayısıyla orada çok ciddi bir karizma elde ediyor. Ondan yetişmiş öğrencileri, talebeleri var. Bir süre sonra bu nüfuzu öyle bir noktaya ulaşıyor ki orada yapılacak olan seçimlere katılabilecek bir potansiyel elde edebiliyor Ataullah Efendi. Güney Afrika'da seçimler yapılmak üzere ve e, bu seçimlerde Ataullah Efendi de gerçekten başarı kazanabilecek durumda. Yani parlamentoya gidebilecek durumda. Ama Güney Afrika'daki e, sömürge hükümeti seçim e, yasasında bir değişiklik yaparak e, Ataullah Efendi oranın yereli olmadığı için, yerelden olmadığı için seçime katılmasını engelliyor. Dolayısıyla Ataullah Efendi'nin e, Güney Afrika'da aslında bir parlamenter olabilmek üzereyken, o kadar güçlü bir hale gelmişken, o kadar nüfus e, elde edebilmiş bir noktadayken seçimlere girmesine engel olunması üzerine İstanbul'a dönmek zorunda kalıyor. İstanbul'da kısa bir süre kalıyor. İkinci Abdülhamit'ten bir e, onur madalyası da alıyor hatta. İşte İstanbul'a geldiği bu dönem e, aynı zamanda Singapur'da oraya resmi olarak bir konsolos atanması ile ilgili bir açığın da oluştuğu dönem bu. O yüzden de Ataullah Efendi'nin bu potansiyelini kullanmak adına Singapur'a büyükelçi atıyorlar. Singapur'a büyükelçi atama süreci e, belki o Singapur'a gittiğinde Singapur nasıl bir yerden bahsedersek daha anlamlı olabilir. E, Ataullah Efendi e, Singapur'a gitmeden önce tıpkı Ataullah Efendi gibi e, payitahtı temsilen e, Singapur'da üç ay kalmış bir şey altı ay kalmış e, Osmanlı elçileri var. Bunlar Ertuğrul Fırkateyni ile oraya giden e, Osman Paşa ve Kumandan Ali Bey. Bunlar Singapur'a geldiklerinde payitahttan gelen bir gemi, e, işgal altında olmayan bir coğrafyadan gelen bir gemi, işgal altında olmayan bir coğrafyadan geldiği için de yeryüzünde üzerinde namaz kılınabilecek tek parça, tek kara parçası olarak olan, algılanan gemi Ertuğrul Fırkateyni Singapur'a geldiğinde binlerce insan o altı aylık süre zarfında geminin güvertesine çıkıp namaz kılabilmek için günlerce orada bekliyorlar mesela. Arbede yaşanıyor mesela. Ee, bu karakterlerin kendileri, yani Osman Paşa mesela, yani Kumandan Ali Bey mesela, yani Ertuğrul gemisindeki o isimlerin tamamı E, ya da Ataullah Efendi'nin şahsi meseleleri vesaire, bunlar bir yana, bunların kendi iç dünyalarında oraya gittiklerinde neyin peşindeydiler bilemeyiz ama o insanların oradaki yerel insanların dünyasındaki karşılığını anlamak adına, ne kadar değerli olduğunu anlamak adına bu çok önemli. Singapur'a mesela Endonezya'dan, Singapur'a mesela yan diğer ülkelerden insanlar akın akın geliyorlar görmek için o gemiyi. Çünkü yeryüzünde düşmemiş son bir kale var Batı karşısında. O kaleden bir elçi gelmiş gemisiyle, o elçiyi biz görmeliyiz diye gelen insanlar var. Böylesine büyük anlamlar yüklemişler yani. E tabii Singapur'dan Ertuğrul ayrılacak sonradan. E, gidecek. Sonra işte Japonya'da batacak. Japonya'da battığı zaman onun büyük bir hayal kırıklığı var. E, mesela onunla bir, bir süre sonra Karçınzade de oraya gidecek. Bir süre sonra e, Süleyman Tevfik de oraya gidecek. Belki birazdan onlara kısaca değinebilirim. Bir hayal kırıklığının yaşandığı bir sırada aslında. Yani e, payitahttan gönderilen yeryüzündeki alt kıtada yaşayan Müslümanları bir araya getirmek gibi bir misyonu olduğunu düşündükleri e, en büyük projelerden birinin battığı haberinin hemen ertesinde birkaç yıl sonra e, geldiği için şey Ataullah Efendi, Ataullah Efendi'nin Singapur'a gelişi çok büyük bir yankı uyandırıyor Singapur'da. Hatta o Singapur'a ulaşmadan önce gazeteler yazıyorlar. Ataullah Efendi'ye İngiliz e, Türk diyorlar mesela. Profesör diyor, ki akademisyen olan yanı da var. E, hakkında büyük bir, her gazete, bu çok anlamlı. Sadece Müslümanlar arasında bir karizması olan bir adam değil. O sırada e, şeyde yayın yapan, e, Singapur'da alt kıtada yayın yapan, Singapur'dan dağılan e, İngilizce gazetelerde de çok e, şatafatla duyuruluyor Ataullah Efendi'nin gelişi. Yani onu klasik işte bir barbarın işte ya da ne bileyim Avrupa'yı tehdit eden, e, Batılı'ya karşı olan standart işte bir e, nasıl söyleyeyim tırnak içinde bir sofu olarak algılamıyorlar. Ataullah Efendi entelektüel bir adam, donanımlı bir adam, inançlarını yaşayan ama buna rağmen Batı'ya tehdit olmayan bir adam olarak lanse ediyorlar. Bu şekilde anlatıyorlar. Dolayısıyla o şeye geldiğinde e, nedir? E, Singapur'a ulaştığında Profesör e, Singapur'a ulaştı. İngiliz Türk e, Singapur'a ulaştı diye haberler yapılıyor. Singapur'a geldi, siz gitmiştiniz Kemal Bey, Robinson e, sokağında e, binayı bulmuş muydunuz?
Evet.
Ben onu hatırlamadım.
Bulduk bulduk evet.
Caminin yakınlarında.
Şu anda şu anda bir okul olarak kullanılıyor orası.
Heh. Ha, okulda duruyor, yani bina duruyor hala.
Okul. Evet, evet. Evet, evet biliyorum.
Güzel. Şimdi orada merkezi bir nokta, e, Robinson sokağında, o dönem için en azından merkezi bir yer. Orada doksan dört numarada Türk Konsolosluğu açılıyor. Türk Konsolosluğu açıldıktan sonra e, yine ciddi anlamda e, ilgi gören bir yere dönüşüyor.
Ataullah Efendi bence orada çok ilginç bir şey yapıyor. Ben bunu hala anlayabilmiş değilim. Bence bu kesinlikle kişisel kariyer, karizmasından kaynaklanan bir şey. E, bu coğrafyanın, bu topraklardaki işte diplomatların başka ülkelere gidip e, oralarda diplomatlık yapması, oralarda devletten tırnak içinde para alması falan hep bir alışıldık bir şeydir falan ama genelde bunu değerlerini çok da ortalıkta göstermeyerek yaparlar. Yani oranın yereline onlarmış gibi davranarak ya da diyelim orası diyelim İngiliz sömürgesi, onlardanmış gibi davranarak, bazı özelliklerini saklayarak falan davranırlar. Ataullah Efendi öyle yapmıyor. Mesela Ataullah Efendi Abdülhamid'in tahta çıkışının her yıl dönümünde orada bir gece düzenliyor. Oradaki bütün yerel sömürge temsilcileri oraya çağırıyor ve orada dua ettiriyor onlara. Bu çok ilginç bir şey. Yani Avrupa'nın tehdit olarak gördüğü Abdülhamid'e balo düzenliyor. İnsanlar oraya geliyorlar. Avrupa'nın resmen hasım aldığı adam için dua ediyorlar. Yani bu çok ilginç bir şey. Doğum gününde mesela bunu yapabiliyor ve yaptığı bu törenler hep haber de oluyor. Yani bunu gizli falan yapmıyor adam. Burada ben mesela şeyde, malumunuz ben bir ara Yunus Emre Enstitüsü'nde görev yapmıştım. O zaman bunu gündeme getirmiştim. Yani sizin dünyanın farklı ülkelerinde, o zaman elli ülkede vardı. Şu an kaç ülke olduğunu olarak bilmiyorum. Gittiğiniz yerlerde bir dile ihtiyacınız var. Yani sizi tehdit olarak algılamamaları için. Ama bu değerlerinizden vazgeçmeden, iddianızdan vazgeçmeden sizi tehdit olarak algılamamaları için bir dil geliştirilmesi gerekiyor. Bu dilin kaynağının olmadığını, bu dilin pratiğini bir yerden ya da yaşanmışlığını bir yerden bulamayacağını düşünüyorsunuz. Hayır. Ataullah Efendi öyle bir insan aslında.
Bir model var. Model var değil mi ortada?
Model var. Bunu başarmış. Bunu başarmış ve bunu üç yıl boyunca sürdürebilmiş. Şimdi üç yıl boyunca Ataullah Efendi'nin gerçekten de alt kıtada bir Osmanlılık bilinci oluşturmak için elinden geleni yaptığını görebiliyoruz. Yani hem gazete haberlerinden görüyoruz, adam ciddi anlamda çalışmış, faaliyet yapmış yani. Yani gidip orada örnek veriyorum, ne bileyim, e, ne bileyim Budist bilmem ne töreni düzenlememiş. Hayır, Abdülhamit için doğum günü töreni düzenlemiş gibi gibi gibi. Budist'i özellikle kattım. Ataullah Efendi ya da Ertuğrul gemisi oraya gittiği zaman oradaki Budistler de mesela onların gelişini büyük bir heyecanla karşılamışlar. Onlar da Batı karşısında düşmeyen bir coğrafya var. Neye inandıkları bizim umurumuzda değil. Batı karşısında bir duruşları var bunların. Öyle algılıyorlar en azından. Dolayısıyla onlar için de bir umut uyandırmış Ataullah Efendi ya da işte payitahttan gönderilen herhangi bir elçinin gelişi. Peki Ataullah Efendi'nin başına ne geliyor? Bu kısmı biraz ilginç. Ee, bunu da şuradan buluyoruz bu arada. Sadece gazetelerden bunu okumak çok anlamlı değil. Ee, şimdi Ataullah Efendi e, oradaki İngiliz komiserinin Böyle bir böyle bir
Birisi sabotaj mı yapıyor Kemal Bey?
böyle bir sabotaj olmuş.
Evet.
<laughs>
Mikrofonu kapattım. Devam.
Tamam, böyle bir sabotaj. Şimdi şey, e,
Ben de kapatayım mikrofonumu.
İngiliz, İngiliz parmağım var bu işte.
bunu şöyle ben e, size birkaç tane şey görüş sunacağım. Artık buna siz karar vereceksiniz. Şimdilik, yani uzun vadede belki, yani ben mesela o çalışmamı yapabilseydim belki daha somut bir şeyler söyleyebilirdim de. Şimdi yerel gazetelerde mesela Ataullah Efendi'nin ölüm gecesine gidelim izninizle bu arada, onu atlamayayım ben. Şimdi orada bir İngiliz komiseri var. E, bütün alt kıtanın yönetildiği yer orası. Şu an adını hatırlamadım. Ama oradaki dengeleri, oradaki pastayı dağıtan e, şey vali. Vali bir resepsiyon düzenliyor. Bu resepsiyona,
B P var. B P'nin karşısında B P var.
evet. E, vali bu resepsiyona Ataullah Efendi'yi de çağırıyor. E, valinin e, çağırdığı bu resepsiyondan dönerken e, Ataullah Efendi'ye e, valinin e, yaklaşık altı aydır e, kapalı bir alanda bekletilen atların koşulu olduğu e, bir araba tahsis ediyor dönüş yolunda. Normalde bu hayvanlar altı aydır kapalılar bir yerde. Yani ilk defa koşuluyorlar. Kapalı bir mekanda. Bu çok ilginç. Yani bunu gazeteler yazmış. E, artı İngiliz gazeteleri yazmış. Yani hani mesela Karçınzade diye birinden bahsedeceğim ben. Karçınzade Isparta'dan kalkıp oraya giden bir gezgin. Karçınzade başka bir şeyler anladı. Mesela Karçınzade bunu yazmış olsaydı şey derdim, hani kendince böyle bir efsane uydurdu vesaire. Hani İngilizler işte Siyonistlerin oyunu gibi bir kafayla bunu söylüyor. Ama İngiliz gazeteleri açık açık atların menşeini anlatmış. Bu atlar altı aydır e, kapalı bir mekandalar. altı ay önce de benzer bir kaza yapmışlar bu arada. altı ay önce de işte bir e, e, gündüz vakti bu defa, gündüz vakti parlamış bu atlar ve e, bir kaza, yani bir ölümlü bir kaza değil ama bir yaralanmaya neden olmuş. E, ve bu atların koşulu olduğu, altı aydır bir şekilde kapalı olan bu atların koşulu olduğu bir araç tahsis ediliyor Ataullah Efendi'ye. Daha sonra gece yarısı e, e, araç e, kaza yapıyor. Daha doğrusu yazılan şu, e, atların parlaması üzerine hızlı bir şekilde koşmakta olan, hızlı bir şekilde ilerlemekte olan e, arabadan atlayan bir gölge, bir silüet beliriyor. Bu silüet e, arabadan atladıktan bir süre sonra olayın tek bir görgü tanığı var. Görgü tanığını bulmayı ya da torunlarını bulmayı umuyordum eğer oraya gitseydim ben. İsmi vesaire var çünkü. Polis tutanaklarında bütün detayları yazılmış. Görgü tanığı e, olay yerine gittiğinde, yani parlayan at, e, at, arabadan atlayan birisi bunu gördüğü zaman hızla yanına koştuğunu, e, işte araçtan düşen e, ve kafasını bir ağaca çarpan işte gölgeyi, silüeti başını, göğsünü aldığı sırada can verdiğini söylüyor. Şimdi bu sahne aklınızın bir yerinde kalsın. Aslında hastaneye çok yakın bir yerde olay gerçekleşiyor. Ee, bu görgü tanığı mesela e, şöyle yorumlarda bulunabiliriz. Belki de bu görgü tanığı e, atlar bir şekilde zaten bu aracın içerisinde bir arbede yaşandı. Arabada biri vardı yani. E, ve arabadaki biri belki de Ataullah Efendi yaptı. Olay başarısız olursa, yani atladıktan sonra yaşamaya devam ederse işi sonlandırması için belki de yanına gitti ve işi o sonlandırdı. Böyle bir görüş düşünülebilir. Buna bakmak gerekiyor. Başka bir detay vereceğim ben size. Normal şartlarda e, bu İngiliz e, valisi e, aslında Ataullah Efendi'nin yaptığı her şeyden çok rahatsız. Özellikle ikinci Abdülhamit'le ilgili yaptığı Osmanlılığı bu kadar aleni bir şekilde, Budistleri de kapsayacak şekilde oraya da orada pompalamaya çalışmış olması ve o kişisel kariyerinden çok rahatsız. Bunu her defasında belli de ediyor. Ee, ve görevinin sona ermesinden bir süre sonra önce gerçekleşiyor. Onun görevi de bu arada sona erecek. Bu da ilginç. Şimdi bu ölüm haberini bir kenara bırakalım. Ertesi gün olay yaşandıktan sonra bir cenaze töreni gerçekleşiyor. Cenaze töreni ile ilgili tasvirler var İngiliz gazetelerinde. Ee, Singapur sokaklarında o döneme kadar görülmemiş bir kalabalığın, sadece Müslümanlar falan yok. Oradaki bütün resmi temsilciler bulunuyor. Oradaki işte Budistler, başka dinlerden insanlar vesaire bulunuyor. Tamamının bulunduğu sokakları taşan, sokakları taşan bir törenle e, Ataullah Efendi defnediliyor. Ataullah Efendi'nin defnedildiği yer yine Kemal Bey'in bizzat gidip gördüğü, e, orada Johor Mezarlığı, e, Rukiye Hanım'ın mezarının hemen yanına defnediliyor e, Ataullah Efendi. Ataullah Efendi'nin vefatından yaklaşık sanırım bir yıl kadardı, yanılıyor olabilir belki iki. Isparta'dan Karçınzade diye bir e, gezgin oraya gidiyor, seyyah. Karçınzade oraya gittiğinde Ataullah Efendi ile ilgili bir sorgulamaya giriyor. Yerel vatandaşlardan şöyle bir şey duyuyor. Ataullah Efendi aslında oradaki Müslümanların kendi içlerindeki çıkar çatışmasına da kurban gitmiş olabilir diye bir e, dedikodu duyuyor Karçınzade. Ne demek istiyorum? Şimdi e, Güney Asya'da şehbenderlik, bu arada şehbenderlik kelimesinin anlamına gitmek isteyeceğim. E, şehbender aslında ticaret yerinin temsilcisi gibi bir anlama sahip. Yani oraya ilk şehbender ticaret ateşesi.
Yani ticaret ticaret ateşesi gibi mi?
Yani oralarda bu şehbenderlik kurumu ilk oluştuğu zaman diplomatik bir kafayla oluşmuyor. Oralardaki ticaret temsilci aslında bunlar. E siz bir yerde mesela şu anda Türkiye'de de eğer halde bir tanıdığınız varsa bunun ne kadar nüfuzlu olduğunu, ne kadar güçlü olduğunu düşünün ve Güney Asya'nın yönetildiği yer orası, alt kıtanın yönetildiği yer. Dolayısıyla El Sakkaf ailesi aslında Ataullah Efendi oraya atandığında, El Sakkaf ailesi Ataullah oraya atandığında bundan çok rahatsızlar. Çünkü fahri olarak Osmanlı Devleti'ni temsil ediyorlar ve bundan nemalanıyorlardı aynı zamanda. Osmanlı'nın nüfuzunu kullanabiliyorlardı. Hatta yemeğe davet ettikleriyle ilgili bir gazete haberi vardı. O yemekte bir tartışma olduğuyla ilgili bir gazete vardı. Ama detay yok. Yani Sakkafların Ataullah'tan haz etmedikleri, aslında Müslümanlar ikisi de işte Osmanlı'yı göğe temsil ediyorlar. İkisinde işte payitahta canlarını verecek durumdalar vesaire vesaire ama Sakkaflar Ataullah oraya onlardan habersiz, onlardan bağımsız birdenbire tırnak içinde atandığında ondan çok rahatsızlar. Karçınzade de bunu zaten yerel konuşmalardan duyduklarını yazıyor. E, Ataullah herkesi kendi gibi bilirdi diye bir ifadesi bile var. Ataullah insanlara çok şey davrandı diyelim. Mesela samimi davrandığını eleştiriyor şey Karçınzade. E, onların aslında ne gibi çirkin oyunlar içerisinde olabileceğini hiç düşünmedi. Ataullah tam anlamıyla bir beyefendi, bir diplomat ve çevresinde toplanan insanların da onun gibi gerçekten de payitahtla onun samimiyetinde bir ilişki kurduğunu düşünüyordu. Ama çevresindeki insanların başka hesapları da vardı. Onu İngilizlere satmış bile tırnak içinde olabileceklerine dair dedikoduları Karçınzade kendi notlarında e, Isparta Büyükşehir Belediye, şey, Isparta Belediyesi basmıştı o kitabı da. Oradan kendiniz de okuyabilirsiniz. Karçınzade de böyle bir eleştiride bulunuyor. Şimdi İngilizlerin e, ve Sakkaf ailesinin, yani Ataullah oraya gelene kadar Osmanlı Devleti'nin hem Singapur'da hem Endonezya'da hem Malay coğrafyasında, dolayısıyla Malayların arasında Osmanlı Devleti'nin nüfuzunu Osmanlı Devleti adına kullanan bir aile var. Ataullah Efendi'nin gelmesi ne İngilizler için sempatik bir şey ne de Sakkaf ailesi için sempatik bir şey. Dolayısıyla Ataullah Efendi'nin ölümü, ölümüne neden olan o kaza şaibeli bir kaza ama nasıl gerçekleşti bunu maalesef hiçbir zaman e, bilemeyeceğiz özetle. Şimdi sizin konuşmalarınızdan biraz daha ilerleyebiliriz. Ben bazı detayları atlamış olabilirim de buyurun.
E, eyvallah. Çok teşekkür ederiz. Ramazan Bey, e, bu arada Ramazan Bey e, Osmanlı arşivlerinde çalışıyor. Dolayısıyla Ramazan Bey'in mutlaka ilaveleri, soruları vardır.
Buyursunlar. Evet.
Ee, tabii, e, bu tabii özel bir konu.
Arşivden nasıl görünüyor bu işler?
E, arşivlere muhakkak bakmıştır bence Ekrem Bey.
Tabii, bak, Tabii, tabii. Yani ama şey, orada arşivde mesela Sakkafların kendi, Osmanlı ile kurduğu temaslar, işte Fahri Konsolosluk hikayeleri var ama yani arşivlerdeki yazışmalarda mesela e, El Sakkafların babası olan, yani şeyden önceki, Ataullah'tan önceki ismi ne El Sakkaf'tı? Cüneyt mi? Cüneyt El Sakkaf'tı sanırım. Onun bu işten rahatsız olduğunu anlayacağımız yazışmalar var. Ama başka detay bulamıyor çünkü bunlar resmi yazışmalar. İşte bu e, yerele nasıl iniyoruz? Peki vatandaşların gözlemleri şunlar bunlar. İşte yerele de oradaki e, o anlamda benim Malayların kendi aralarındaki diyaloglara girmek gibi bir arzum vardı. O yüzden o TÜBİTAK'ın meselesi olsaydı bir şey çıkacaktı. Karsinzade'nin söylediği şeyler manidar ama Karsinzade kendi temennisini de anlatmış olabilir. Yani bu temenniyi tamamlayacak insanlarla gidip görüşürsen e, ha, gidip böyle bir şey de çıkarabilirsin.
Kişisel anlaşmamazlık da olabilir. Evet.
Dolayısıyla bunu kıyaslayabilecek yerelden birilerinin de hatıralarını bulmak lazım. Yani oradaki Müslümanlarla gitmiş, görüşmüş, aralarındaki dedikoduları yazmış, güzel. Ama o sırada e, e, şeye Ataullah Efendi'ye en az oradaki Müslümanlar kadar e, değer veren, tırnak içinde, onu işte karizmasından etkilenen Malaylar da var. E, o Malaylardan bazıları da belki hatıralarında bunu bir şekilde yazdılar. İşte bu dataların bir araya getirilip kıyaslanması gerekiyordu. Maalesef şu anda bunu yapabilmiş değilim ben.